Vole ekranlarından herkese merhabalar. Tutturanlar Kulübü ile karşınızdayız. Vole ekranlarında bilindiği gibi bütün programlar aslında depremden dolayı iki haftadır yaklaşık durdurmuştuk. O bölgeye yönelik yardım yayınlarımız olmuştu. Kendi spor yani futbol gündemimize dair yayınlarımızı ise bir süreliğine askıya almıştık. Ama bu iki haftalık duraksamanın ardından bu hafta itibariyle yayınımızı bir tık daha normale döndürmeye çalışıyoruz. Yani zor bir dönem, hakikaten bir şey yapma isteğinin olmadığı günler geçiriyoruz ama ben de bir şekilde insanların kafasını da dağıtmak adına belki ve bu süreçte de hem de onlara destek de yaratabiliyorsak bence bu en azından kayda değer biraz daha anlam kazanmış bir emek, bir efor olacaktır. Vole ekibi olarak sezonun geri kalanına da yayılacak, hatta sezonun da ötesinde bir şeyler yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bunun zaten adımları atıldı. Hem bireysel hem de vole kurumu olarak diyelim.
Başlayalım maçlara.
Ve evet, hızlıca tabii ki normalde daha detaylı, daha farklı bir tonda, farklı bir renkte sohbetimizi sürdürüyoruz ama biraz daha hızlı ve sonuç odaklı gideceğiz bugün. Konferans Ligi ile başlayalım. Trabzonspor geçtiğimiz hafta Basel'i içeride 1-0 yendi. Şimdi İsviçre'de.
Ben Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Trabzon halkını tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Trabzonspor taraftar grubu Vira'yı tebrik ediyorum. Gene teşekkür ediyorum. Proteo'da onu özellikle koreografide yer verdikleri için bir kere daha teşekkür ediyorum.
Evet. Hmm. Ona da bir ağladım görünce.
Oradaki bayrakların, kurtarıcı bayrakların, işte kurtaran çalışanın baretinde bayraklara yer vermelerini, yani çok ince düşünülmüş, güzel, 2 günde yapılmış bir şeydi.
Abi çok ağladık ya. 2 haftadır yani.
Bu pozitif atmosferin Trabzonspor'a da bu psikolojiyle nasıl top oynadıklarını da bilmediğim futbolcuların bize büyük bir zafer kazandırdıklarını da gördüm. Ve ikinci yarıda da 2-0, 3-0'da bitebilecek aslında bir maçta izledik.
Kesin.
Maçın en iyisi rakip kaleciydi. Ama ben yani özellikle Larsen'in gol attıktan sonra sağ kenara koşup Türk bayrağını, Türk formasını almasını, hepsinin nasıl dolu olduğunu çok rahat gördüm. Çok gördüm yani. O yüzden vurdukları topun girmemeleri falan doğal. Yani normalde gol atabilecek, yani normal gol atacakları pozisyonları da o baskıyla atamadıklarını çok iyi anlıyorum onları.
Psikolojiyle çok iyi oynadılar bence ya. Yani ben düşünemiyorum.
Şimdi rahatlar.
Ben Basel'i de orada da yenilmeyeceğini düşünüyorum Trabzon'un. Ve turu geçeceğini düşünüyorum. Ben maça da tahminim beraberlik 0 tahminim. 3-0, 3-0-2'de iyi de bir oran. Trabzonspor'un da oradan turla döneceğini hem istiyorum hem de inanıyorum. Basel'i de gördük. O da yani çok eski Basel değil yani.
Evet, Basel de aynen son dönemde izlediğimiz en kötü Basel gibi <laughs> yorumlanabilir herhalde, bilmiyorum.
Trabzonspor'da özellikle ikinci yarıda çok çok iyi bir top oynadı. Onu da özellikle altını çizelim.
Uğur, sen ne diyorsun?
Basel'de zaten teknik direktör yollandı. Trabzonspor maçında sportif direktör sahaya indi. Öyle o şekilde çıktılar. Yani iyi durumda değiller. Basel iyi bir organizasyon takımı. İyi oyuncular da buluyorlar. Yine bulmuşlar yani. Oyuncu yok değil. Ama bütün hareket edebilen bir takım olmadıkları çok aşikar. Çok kopuklar. Ve çözebilecek gibi de değiller bence. Trabzonspor'a karşı yani şurada diğer eşleşmelere de bakıyorum. Alabilecek en iyilerden bir tanesini
Çekmiş.
çekmişiz. Hakikaten o bakımdan uygun da bir kura. Trabzonspor'un da bu ligde ilerleyebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Basel'e karşı bence net favori Trabzonspor. Yani ben Trabzonspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ama burada bahis olarak gidersem de bana hep şey geliyor. Yani Trabzonspor'un 1-0 öne geçtiği bir maç 2-1 olur mu?
Çok zor.
Bence çok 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 zor. Yani maksimum Basel 1-1 yapacağı bir senaryo olabilir. Trabzonspor belki 2'yi bulabilir ama mesela 3-0 kazanır mı? Bana o da mantıklı gelmiyor. Basel öne geçerse de daha da riske girmek onlar açısından daha da riskli. Hadi diyelim çok kötü bir senaryo oldu. <clears throat> Onlar da böyle 3'e falan götürebilecek bir takım değil. Ben alta çok yakın olduğunu düşünüyorum. 1-1 çok kafama yatıyor. 1-1, 1-0 Trabzonspor lehine bir sonuç görürüz diye düşünüyorum. Basel öne geçerse de maçı uzatmaya taşımak isteyecektir. Onlar için de avantajlı sonuçta iç sahada devam edebilmek. Ben o yüzden Basel'e yakın bir maç olarak görmüyorum. Trabzonspor yenilmez de çok mantıklı. Ama ben 6 daha çok beğendim. Yani 1.70 alt oranı bence sanki 1.70'ten daha yüksek bir oran gibi hissettiriyor bana. Yani altın olma ihtimali daha yüksek bu orana göre. Ben 1.70'i tercih edeceğim.
Evet, Basel evet kendi liginde de zaten kötü durumda. Tabii o günkü karşılaşmada izlediğimizde de az önce de söyledim yani ne izlediğimizi anlıyoruz, ne okuduğumuzu anlıyoruz. Böyle biraz zorlandığımız bir maç oldu ama günler oluyor ama Basel'in bir şekilde iç sahada ben bir tık daha agresif bir deneyeceği şansını deneyeceğini düşünüyorum ama yine de ben de Trabzonspor'un oradan yenilmeden dönecek güçte olduğu kanaatindeyim. Maç saatine doğru belki kadrolara da bakılarak bu yönde bir tahmin yapılabilir.